Şimdi abi miksere herhangi bir enstrüman ya da mikrofon bağladım.
Hı hı.
Kural bir. Mikrofonu bağladım. Birinci kanala.
Tamam.
Tamam mı? Taktım. Bu mikrofon dinamik bir mikrofon. Ekstra bir güç istemiyor. Ekstra güç isteseydi buna artı kırk sekiz gönderecektik. Neyse onu da buluruz. Burada bir yerdedir. Şimdi burada pad var, tamam mı? Pad'e basılıysa eğer bu mikrofonun aldığı gücü biraz aşağıya düşürüyor.
Hı hı.
Yani bu çok güçlü enstrümanlarda kullanılan bir şey.
Tamam.
Yani bunu şöyle kontrol ediyoruz abi. Bir kere şunların hepsini kaldırıyorum. Hepsi havada duracak. Tamam mı?
Tamam.
Bunlar gruplama tuşları. bir, iki, üç, dörtler. Anlatacağım şimdi. Hepsine basılmış. Tamam abi. Şimdi on kanalı aktif hale getiriyor.
Hı hı.
Böyle de pasif halde oluyor. En üstte gain var. Kazanç, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi şurada bir tane Prefader Level tuşu var. P F L yazar, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Buna basılıyken bu olmadan bu mikrofona verdiğim sinyal seviyesini görüyorum burada. Hey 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 hey.
Ha.
Bunu böyle çok açarsam bu artık kare dalga caz cuz bir ses verir, tamam mı sana?
Hı hı.
Hey hey hey. Bunu böyle yeşillerden sarılara geçtiği yerde bırakmalısın abi.
Tamam.
Zaten orası sıfır seviyesi oluyor. İlk sarının yandığı yer.
Tamam.
Yeşillerde yani şuralarda kalması iyi bir sinyal olduğunu gösteriyor bize, tamam mı?
Tamam.
Burada pan var. Sağa sola panlar. Yukarıdan aşağı anlatayım. Ee, şurada high pass filter var.
Hı hı.
seksen hertz'in altını biliyorsun. Equalizer'da yirmi hertz'ten yirmi bin hertz'e gider.
Hı hı.
yirmi hertz en bas olan frekans.
Hı hı.
yirmi bin hertz de en tiz olan.
Evet.
İnsan kulağının algılayabildiği aralık. Bu seksen hertz H P F demek seksen yani yirmi, kırk, altmış, seksenden öncesini kesiyor abi. Yani alt frekansı kesiyor. Şimdi bu bir mikrofon.
Hı hı.
Bir insan sesinde o seksen hertz zaten yok. Kestik abi orayı. Anladın mı? Ya birçok enstrümanda evet abi bastığında bu aktif oluyor.
Ha, basınca kesmiş oluyorsun. Okey.
Kesiyorsun.
Tamam.
Pad'ini açmıyorum. Pad sesin seviyesini düşürmek için kullanılan bir şey çünkü.
Hı hı.
Yani bu aleti taktığımızda bu, bu gain sıfırdayken bu böyle kırmızılara sarılara çıkan bir seviyede olsaydı o zaman pad'e basardım. Düşürürdü onun seviyesini.
Düşürürdü. Evet.
Sonra ben istediğim kadar arttırırdım burada. Eksi yirmi altı desibel düşürüyor burada. Altında yirmi altı yazıyor bak.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? O, o işe yarıyor. Burada bir ışık yanıp sönüyorsa burada bir P F L tuşu aktif demektir. Bunda kanalda işin yani işin olan kanalda sinyalin seviyesini kontrol ediyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun. Sonra bir işe daha yarıyor. Kulaklığına hangi P F L basılıysa onun sesi gelir. Ama hiçbiri basıldıysa hepsinin sesi gelir.
Anladım.
Mix yapmak için yani o burada masa başında.
Şimdi abi birinci kanala sinyal seviyesini ayarlıyorum. Kanalı on pozisyonunu aldım. Gain sıfırda.
Hı hı.
Gain de kazanç demek. Şimdi bak bu mikrofonun sinyal gönderiyorum. Görmüyorum burada hiçbir sinyal.
Hı hı.
Birazcık açıyorum, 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 açıyorum. Hala görmüyorum. Niye görmüyorum? Hey, hey. Hey. Ha, P F L pardon. Prefader level'ı açtığımda bunu açmasam da sinyalin seviyesini görürüm. Tamam mı?
Hı hı.
Hey. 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 Şunları da bir flat yapalım. Hey. Hey. Biraz daha kısıyorum. Hey. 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 Bu seviye okey.
Okey.
Şimdi bunun sesini açtığımda hı, hemen şurayı anlatayım.
Hı hı.
Yukarıdan aşağı geleyim. Bu gain. Bu kompresör sesi e, düşük ve yüksek.
Hı hı.
Bazı öğretmenler böyle konuşur.
Hı hı.
Bazıları da böyle konuşur.
Hı hı.
Bu ikisinin arasını dengelemek için kompresyonla bir yer belirliyoruz. O alçak olanı oraya yükseltiyor. Ondan yüksek olanı da oraya çekiyor. O işe yarıyor.
Hmm.
Kompresörü böyle saat on bir yönlerinde falan konuşmacı mikrofonlarında kullanabilirsin.
Tamam.
Ani bağırmalardaki o patlama seslerinin çıkmamasını sağlar.
Tamam.
İşine yarar yani. Hey, mikrofonu ağzımızdan uzak tuttuğumuzu düşünüyorum. Bunu böyle dokuz yönü gibi bir yerde ayarladım. Yukarıdan aşağı geliyorum. High yazan tiz frekanslar.
Sizler.
Burada mid yazan mid frekansın bölgesini belirliyor. Bak iki yüz elli, bir kilohertz, iki buçuk kilohertz, beş kilohertz diye böyle bir dairede dönüyor bu, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ses de bu da onu artı eksi yapıyor. Yani e, burayı bir equalizer tayfı düşün.
Hmm. Hı hı.
Tamam mı? Burası da bir kilohertz'e ayarladım. Tamam mı? Üstteki düğmeyle.
Hı hı.
Noktayı sağa sola oynatıyor üstteki. bir kilohertz mi?
Hı hı.
beş yüz mü? iki kilohertz mi?
Aha, aha.
Oraya ayarlıyor. Altındaki tuş da bunu artı ya da eksi yapıyor.
Tamam.
Konu bu. Yani şu ikisi birlikte çalışıyor. Mid kontrolü.
Okey.
Bass, mid, tiz diye gidiyor.
Tiz.
Bass, mid, tiz.
Evet. Hı hı.
Bu artı eksi yapıyor. Zaten eksi on beş artı on beş yazar. Bu da frekansın yerini belirliyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Detaylıca anlatacağım. Bu alt frekans low.
Hı hı.
Low'larını kısıp açmaya yarıyor. Bunlar A U X'a giden sinyaller. Bunları kapatıyorum. Bu A U X üçü de kapatıyorum.
Kapalı kalabilir onlar. Evet.
F X Effect Reverb için.
Hangisi reverb için? F X.
<clears throat> Şu beyazlar.
Tamam.
Beyazlar reverb kanalı. Onun da reverb'ünü e, buradan seçiyorsun abi. Rakamlar var. Şurada da isimleri yazıyor.
Hı hı.
Mesela sana burada konuşmalarda bilmem nelerde falan lazım olan e, plate kullanabilirsin. Hall reverb çok uzun olabilir.
Vokal echo kullanabilirsin. O biraz böyle çarpmalı gelir. Ha ha gibi gelir böyle.
Hı hı.
Ama bir tatlı bir derinlik için plate'i kullanabilirsin. yediye getirelim bunu mesela. Bunu yediye aldın. Ömer'im üstüne bir kere basıyorsun, o yedide çalışıyor artık.
Hı hı. Okey.
Altında da parametre var. Reverb'ün uzunluğunu, kısalığını ayarlıyorsun.
Okey.
Bu reverb'ün kulaklığa ne kadar gideceğine,
Hı hı.
pardon, bu kulaklığın genel sesi, bu monitörün genel sesi. Şunlar reverb'ün A U X'lara ne kadar gideceğine. A U X dediğimiz monitör bağlantısı abi, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Onu birazdan anlatacağım. Her birinin ana ses seviyesi var burada. A U X'un. Send Master diye altında yazıyor zaten bak.
Hı hı. Hı hı.
A U X'ların ana ses seviyeleri. Bu A U X'a gidip gitmemesini nereden seçildiğini göremedim. Şu monitör level'ı olabilir ama. Şimdi abi geri dönüyorum kanala. Gain dedik, kompresör dedik, equalizer dedik.
Hı hı.
Bunlar A U X kanalları. A U X ekstra bir kanal demek, çıkış yolu.
Evet.
Bu mikserde üç adet A U X çıkışı var.
Tamam.
Nerede bu A U X çıkışları? Arkasına geliyorum mikserin abi. Sendler var ya şurada. A U X bir, A U X iki, A U X üç, A U X dört.
Hı hı.
Bundan bir tane jack'ı çıkardın, buradan uzattın, monitörü, buradaki monitöre girdin.
Hı hı. Hı hı.
Bu kanalın üstünden, mesela bu mikrofon kanalından A U X biri tutup çevirdiğinde o monitöre ses gelir abi.
Okey.
Tamam mı? A U X ikiye de diğerini çevir, bağladın.
Anladım.
Ya da ikisinden de aynı şey gelsin diyorsan birine bağladın, ondan ona da atlama yaptın.
Hı hı. Okey.
Hoparlörün arkasında bir de out'u vardır.
Kanala göre de veriyorsun artık. Burada işte konuş solist var, burada işte gitarcı var, basçı var.
Evet abi, bir denge yapıyorsun.
Kanala göre onları monitörden veriyorsun.
Şuradan bir denge yapıyorsun.
Okey.
Şimdi temel mix prensibinde de ben şöyle bir şey anlatayım sana. Bu bir mikrofon. Bağladın abi mikrofonu. Sinyal seviyesini buralarda ayarladın. ikiye kadar, üçe kadar geliyor, tamam mı?
Hı hı.
Sıfırı geçmiyor.
Tamam.
İşte yanında gitar bağladın. Gitarın da aldın bunu, bunu kapattın. yirmi beş D B kesmiyorsun.
Hı hı.
Pad koymadın. Pad koymak piyanodaki pad tuşu gibi düşün abi.
Hı hı. Tamam.
Pedalı gibi düşün, tamam mı? Gitar bağladık. Gitarın da seksen hertz'in altına ihtiyaç yok. Hemen onu kapattın. Fazla frekans yoğunluğu yaratmamak için.
Tamam.
Yani gerekli frekansları bırakıyoruz. Gereksizleri kesip yok ediyoruz abi.
Tamam.
seksenin altını kestim. Buraya gitar bağlı. Tamam mı?
Hı hı.
Gitar line girdiği için yüksek gelebilir sinyali. Bunu sıfırda başlatıp P F L'ini açıyorsun. Sinyal seviyesine bakıyorsun. Çocuk vuruyor. Çım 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 basıyor elektro gitar ya da akustik gitar.
Hı hı.
Ama baktım ki buralarda geliyor. O zaman pad koymama gerek yok. Ama baktım buralara geliyor sinyal seviyesi. Yani sıfırı geçiyor.
Tamam.
O zaman bir pad koyuyorum. Gain'inden yavaş yavaş açıyorum. Kontrol ediyorum buraya gözümle bakarak.
Okey. Anladım.
Bir seviyede bırakıyorum. Yani bununla bunun giren her sinyalin seviyesini dengeli yaparsan
Hı hı.
önce dengesini kurmak, ondan sonra tonlarını belirlemek. Mesela mikrofonla ben konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Açtım sesimi dışarıya.
Önce denge sonra ton.
Evet.
Şimdi bunu da dışarıya açtığımda gelmiyor mesela. Neden gelmiyor?
Hı hı.
Bu kanala buradan sinyal girdi. Gain'den geçti, kompresörden geçti, equalizer'dan aşağı doğru sinyal geliyor. Fader'ını açtık ama ses gelmiyor. Burada üç tane tuş var abi.
Hı hı.
Birinci tuşun ne olduğunu anlattık. P F L Pre-Fader Level.
Evet.
Yani fader'dan önceki ses seviyesini ayarlıyorsun.
Oradan kontrol ediyorsun. Hı hı.
Bunu kapattım. Bak burası söndü.
Evet.
Şimdi bu artık dışarıya giden sinyal seviyesini göstermesi lazım ama göstermiyor. Burada S T yazan yer dışarıya giden main out'un senin, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Output left right. Bu S T'ye bastığında sinyal buradan artık böyle çıkar, buraya gider.
Anladım. Anladım.
Ama burada mesela bir iki, üç dörtler var ya.
Hı hı.
Bunlar da bunlara ayrı ayrı gider. Bu bir iki grup, bu üç dört. Stereodur bu kanallar.
Hı hı.
Sola sağa ayrı ayrı sinyal gönderir, tamam mı? Şimdi bunların amacı, bunların amacı şu.
Bu sağ sol dediğimiz olay yani. Ha.
Biz şimdi burada bir davul koyduk ve davul mikrofonları düşünelim, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Kick, trompet, tom bir, tom iki, tom üç, overhead bir, overhead iki. Tamam mı?
Okey.
yedi kanal davul yaptık. Kendi içinde tonlarını ayarladık. Bir denge kurduk. Diyelim ki böyle bir denge.
Hı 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 hı.
Burada da gitar var, bas gitar var, vokaller var, işte keman var, bilmem ne var, klarnet var. Tamam mı? Koydum. Böyle bir dengesi var miximin.
Tamam. Tamam.
Dışarıdan çıkıyorum, dinliyorum. Davul her şeyin biraz üstünde geliyor. Hepsini tutup eşitçe kısmak yerine abi bunları stereoya göndermiyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Dışarıya gitmelerini kapatıyorum.
Hı hı.
Yani buraya gitmiyor abi bunlar. Bunların hepsinin üzerinden bir ikiyi açıyorum. Tamam mı? Artık bu kanallar grup kanalı olan bir ikiye gidiyor. Tamam mı? bir ikiyi de stereoya gönderiyorum.
Ha.
Tamam mı? Bu kanalı stereoya gönderiyorum. O zaman davulu buradan açıyorum. Hepsini kısmak için, yani bu grup kanalları için.
Kısıyorsun. Anladım. Gruplandırıp şey yapıyor.
Evet abi.
Anladım, anladım.
Grup yapmaya yarıyor. Yani bir kanalı sen hem gruba gönderip hem stereoya gönderip hem de grubu da stereoya gönderirsen o zaman bir sinyali ikiye katlamış oluyorsun.
Anladım.
Hem hoparlörü yoruyorsun hem de geniş büyümüş bir sinyal çıkıyor ortaya.
Anladım.
Double oluyor. Bu amaçla da kullanılmıyor mu? Kullanılıyor ama senin işin değil burada. Bu gruplamak için. Mesela gitarları grupladın. Dört tane gitar var.
Koro yaptım. Koroyu grupladım mesela.
Koro yaptın, koroyu grupladım. Dört koro mikrofonu var. Hepsinde bire bastım. Stereoya göndermedim. Onlar bire gidiyorlar. Grup bir de dışarı gidiyor.
Anladım. Süper.
Sistem bu burada. Bunlar basılı kalsın. Bunu kapatıyorum. Şimdi bundan aldım.
Tabii onu da stereo göndermek için bunu mecbur açmam lazım.
Evet, tabii bu yoksa hiçbir yere gitmez.
Ha.
Tabii bunu da açman lazım.
Anladım. Evet.
Hiçbir yere gitmez yoksa.
Tamam.
Şimdi abi stereoya gidiyor ses. Burada ses ayarlıyorum. Duyduğumuz sesin içinde şimdi benim sesimde mesela bir mid bölge ayarı yapalım, tamam mı? Mid bölgede bir yere açıyorum önce. S, A, S, A. Bu bir kilohertz'te iki buçuk hertz. Yani tam bir kilohertz'e açtım. Hey, say. iki yüz elli hertz. Hey, say.
iki buçuk hertz. Hey say. beş kilohertz. Hey say. Şimdi biz equalizer'ı hiç her sesin herhangi bir yerini açmak için değil de genellikle problemli yerlerini yok etmek için kullanırız. Equalizer'ın olayı bu.
Hı hı hı.
Ben şimdi hepsini flat yapıyorum bunun. Dimdik yapıyorum yani dümdüz hepsi.
Hı hı. Saat on iki.
Hey say, benim sesimde ne var şimdi? Bir baslık var, uğultu var değil mi?
Evet.
Basları alıyorum. Gitti mi uğultu? Biraz gitti. Ama o baslardaki güç bana lazım. Beni aslında rahatsız eden başka bir yer var. Burada açıyorum önce bir yeri, tamam mı? Sonra bunu döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Asıl rahatsız eden yer, bak buralarda bir yer.
Evet.
Buralarda bir yer odanın içinde uğultu yaratıyor.
Evet.
Burayı alıyorum, alıyorum, alıyorum. Temizlendi.
Hem de bası kullanabiliyorsun şimdi.
Evet abi, şimdi bak hiç basını da almadım.
Evet, evet.
Tizine de dokunmadım. Sadece mid bölgede bir ayar yaptım. Tizine kontrol ettim. Biraz fazla orayı da aldım. Kompresör ne yapıyor? Baktık kompresör. Basıyorum. Hey! Bunu kapattığımda hey! Ama onu açtığımda hey! Tutuyor onu orada, anladın mı?
Okey.
Bunu buralarda kullanıyorum. Şimdi mikrofona düzgün bir ton ayarladık. Ondan sonra geldim F X'ine abi. F X. Hey. Hey. F X'in level'ı şurada abi. Bunu sıfır seviyesi de yanında üçgen var bir tane, orası.
Hı hı.
Sağa bakıyor yani. Orada bıraktım. Hey. Hey. Merhaba arkadaşlar. Sevgili öğretmenlerim, değerli öğrenciler vesaireler diye böyle anlatıyorsun, konuşuyorsun. O yüzden bu konuşma reverb için iyi bir şey.
Evet.
Ama bir konser veriliyor, bir şey yapılıyorsa bu programdan geliyorum. Mesela Reverb Hall ikiyi seçelim. bir, iki.
Bastık.
Bastım. Hey! Hey! Yansımalı bir reverb oldu. Bunu da bu parametrelerden hey! Kuyruğunu kısalttı biraz. Uzatıyorum. Hey! Daha uzun. Yani odayı büyütüp küçültüyor bu.
Anladım. Okey.
Buradan bütün reverb'leri deneyerek bir şey. sekizde drum ambiyans varmış mesela. O da fena olmayabilir. Hey! Hey! Bunların içinde yine en düzgün olan Reverb Stage nasılmış bakalım. Hey! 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 Bu da fena değil. Ama konuşma için bence Reverb Plate, hatta vokal için de.
yedi iyi.
Hey! Hey! Bu iyidir. Hey, say ah!
Birden alıyorum. Bak şimdi bire de gönderdim. Biri de açıyorum buradan. Hop, sinyal double oldu. İki katına çıktı ses.
Evet.
Çok büyük bir fark olmadı ama aslında hoparlöre binen yük olarak aynı sinyali iki kere göndermiş oldum. E bütün kanalları iki kere gönderdiğinde büyük bir yük bindirmiş oluyorsun.
Hmm, hmm. O yüzden gruplama yapıyoruz yani.
Hey! O yüzden grup, mesela bunu kapattım. Gruba gidiyor, gruptan oraya gidiyor. Pardon. Gruba gidiyor, gruptan oraya gidiyor zaten ses. Bak. İkisi birden açılınca netlik artıyor ama gereksiz bir hareket.
Evet. E, tek solist, tek şiir okuyan biri olsa yapabilirsin bunu ama.
Sadece stereoya gitmesi lazım.
Tek mikrofonla olsa.
Yaparsın. Aynen.
Okey.
Güç yani veya altta bir şey çalınıyor. Okuyan kişinin sesi güçsüz geliyor.
Okey.
Bir şeyle çözemiyorsun. Sesini açsan ötüyor. Hemen abi grup ikiye bas. bire bas. bir ikiye. Bunu da stereo gönder. Bunu yavaş yavaş ekle onun üstüne ama bir yere kadar. Yani bunu tam olarak açınca o da feedback yapmaya başlar.
Anladım, anladım.
Konu böyle.
Çok iyi anladım.
Monitör bağladığında da dediğim gibi buradan A U X bire bağladın.
Süper oldu. Anladım.
İlgili kanala gidiyorsun. O monitörden gelmesini istediğin kanal ne? Bu. Onu böyle yavaş yavaş açıyorsun abi. Duymak istediğin seviyeye getiriyorsun. Bitiyor konu. Bir de etkinlikler oldu. Bunu buradan kontrol etmek yerine şuraya bir masa koyup dışarı alsan gelip gidebilirsin de yanına.
Bu kapıyı açık tutuyoruz ama.
Ha, o da olur. Daha temiz görünüyor tabii böyle. Hey! Kapatırken de onunu kapattık. Yürüdü bitti. Şimdi bunlar böyle abi. Bir sen konuş, ben şu hoparlörlerin hepsi onu kapat.
Bunu kapatayım mı?